Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir fotokapan kontrolü videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, bu sıcak havalarda yaban hayvanları için bir su kuyusu açmıştım. Oranın başına da bir tane fotokapan kurmuştum. Şimdi o fotokapanı kontrole gidiyorum. Yaklaşık on beş gündür orada. Ee, bakalım neler gelmiş. Şu anda fotokapana yaklaştık. Arazi yolundayız, dağ yolundayız. Rüzgarlı bir hava var. Ee, bakalım su kuyusu yaptığımız duruyor mu? Fotokapan duruyor mu? Güzel görüntüler çekmiş miyiz? Hepsini paylaşacağım. İşte görüyoruz. İçinde birazcık su kalmış. Biz daha çok doldurmuştuk. Azıcık bir şey su kalmış. Fotokapanımız da burada. Gördüğünüz gibi. Başka bir fotokapan bağladım oraya. Orada kayıt yapmaya devam ediyorum. Şimdi oradaki fotokapanı aldım. Bunu şimdi bilgisayar başında kontrol edip görüntüleri sizle paylaşacağım.
Önümden tavşan gitti. Hemen önümden gitti. Az önce. Kaçtı şu tarafa bir yere doğru. Hemen önümden gitti. Arkadaşlar şu anda dağın e, öbür yamacındayız. Burası çok daha ormanlık. Burayı daha yeni keşfediyorum. Burada çok güzel hayvanlar olabilir. Önümden tavşan gitti az önce, çekemedim ama aşağı bir yerlere gitti. Baksanız arkadaşlar, Nevşehir'de böyle orman olacağı vallahi aklıma gelmezdi. Şu anda daha ormanlık bir yerdeyiz. Tavşanı kaçırdım maalesef ama gördüm. Gördüm ama. Evet, bir tane daha fotokapan bağladım. Burası daha da ormanlık bir alan. Ee, buraya da bir tane fotokapan bağladım. Bakalım buraya neler gelecek.